Dünya son yılların en sıcak yaz mevsimini geçirmeye devam ediyor. Türkiye'de de sıcaklıklar gitgide artıyor. Tabii ki bu sıcaklıkların en büyük etkisi de orman yangınlarının oluyor. Orman yangınları da ciğerlerimiz yanıyor, ormanlarımız kül oluyor. Bu noktada da Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri, Çevik Kuvvet'e bağlı atlı polisler ve KEM Köpek Eğitim Merkezi polisleri ormanlardaki denetimlerini sıkılaştırmış durumdalar. O ormanlarda mangal yapan kişiler için denetimlerini sağlıyorlar. Özellikle şunu belirtmekte de fayda var. İstanbul'da ormanlara giriş aslında yasaklanmıştı. Orada bulunan belirli noktalar var. O belirli noktalarda vatandaşlar semaverlerini yakıp, mangallarını yakıp pikniklerini yapabiliyorlar. Tabii ki bu noktada da unutmayalım, çıkan yangınların %48'i ihmalden dolayı ortaya çıkıyor. İnsanların bıraktıkları cam şişelerden, pet şişelerden ve yaktıkları mangallarda bıraktıkları ateşleri tam söndürmemekten dolayı bu yangınlar çıkıyorlar. Bu noktada da hepimize görev düşüyor. Çünkü ormanlar hepimizin geleceği ve hepimizin unutulmaması gereken mirasları, geleceğe bu ormanları sağ salim taşımamız gerekiyor. Peki bu noktada da polis ekipleri dediğimiz gibi mangal yakan kişileri, piknik yapan kişileri denetliyorlar ve bilgilendirme yapıyorlar. Hemen mikrofonu da uzatalım şöyle.
Bu konularla alakalı da biz de orman yangını çıkmadan önce çalışmalar yapıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Aynı zamanda hem denetim görevi de yapıyoruz yakılan ateşler için. Şimdi orman yangınlarına karşı alınacak bazı tedbirlerimiz var. Bunlar hakkında bilgi sahibi misinizdir?
Evet, bilgi sahibi komiserim.
Mesela örnek vermek ister misiniz?
Yani cam şişeleri, çöplerimizi etrafta bırakmıyoruz. Mangalı yerde yakmıyoruz. Ateşimizi yerde yakmıyoruz. Yaktığımız ateşi de daha sonrasında su veya işte üzerine toprak atarak söndürmeye çalışıyoruz ki etrafa dağılmasın.
Evet.
Etrafta kıvılcım saçmasın. Ağaçlar veya yerdeki kuru otlar tutuşmasın.
Ekstra olarak şunu da yapabiliriz.
Denetimler ve bilgilendirmeler devam ediyor. Dediğimiz gibi polislerin bu denetimleri devam ediyor. Hemen şunu da söyleyelim. İstanbul'un tüm ormanlarında tomalar görevlendirilmiş şekilde o noktalarda tomalar ormanlarda 24 saat boyunca nöbet tutuyor. Herhangi bir olumsuz durum oluştuğunda o noktalarda tomalar ilk müdahaleyi sağlıyor ve itfaiye ekiplerinin işini kolaylaştırıp ormanların yanmasını engelliyorlar. Bu noktada da hepimize tabii ki görevler düşüyor. Ormanlar yandığı zaman gelecek nesillerimize ormanlarımızı taşıyamıyoruz. Bu noktada da hepimizin geleceği tehlike altına düşmüş oluyor. İstanbul'da ormanlık alanlar zaten kısıtlı. O alanlarında sağ salim tutulması için, gelecek nesillere aktarılması için çalışmalar devam ediyor. Polis ekipleri o noktalarda bilgilendirmeler yapıyorlar. Unutmayalım, çıkan orman yangınlarının %48'i ihmale bağlı. Orman Genel Müdürlüğü de bununla ilgili istatistiklerini paylaştı. Polis ekiplerinin çalışmaları devam ediyor. Atlı birliklerle köpek eğitim merkezleri, toplum destekli polis ekipleri ormanlardaki çalışmalarına devam ediyor ve herhangi bir olumsuzluk durum yaşanmasın diye burada bilgilendirmeler yapılıyor diyerek sözü size merkeze bırakalım.